Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir.
Geliyor, geliyor.
Ee, bizler iyiyiz biraz. <laughs> Ee, biliyorsunuz zaten nezle oldum ve çocuğuma da geçti.
Geliyor, geliyor.
Ee, dün maalesef gece o kadar kötü uyudu ki yani hiç doğru düzgün uykusunu almadı.
Geliyor.
Şu anda öyle e, uyumakta zorlanıyor.
Araba da bize uyur.
Evet, e, birazdan çıkacağımız için e, son ümidimiz araba, çünkü orada genelde hep uyuyor. Evet, gece gerçekten hiç uyumadı. Saatlerce uyutmaya çalıştım. Beşiğine koydum, sallamaya çalıştım bebek arabasına. O bile fayda etmedi. Siz düşünün. En sonunda ona şarkı söyledim böyle e, bebek şarkıları dandini dandini falan. <laughs> Öyle uyudu ama tabii bedeni yorgun düştü. Bayağı zor geçti. E, ben de tabii hani üzüldüm, yatamadı. Elimden de hiçbir şey gelmedi. E, öyle. Şimdi daha iyi dün geceden. Onun dışında e, biz Paris'e gitmeden önce e, Twistshake e, bebek arabamız gelmişti. Zaten e, Paris vloglarımı izleyen görmüştür. E, onu size çekmiştim ve bu videoya ekleyeceğim. Çünkü indirim kodumun gelmesini bekledim. İndirim kodum e, yirmi Akif Rumeysa. Aşağı yazacağım zaten. Şu an Twistshake'te tüm ürünlerde, gerçekten tüm ürünlerde yüzde elli indirim var. Ve ekstradan benim kodumu verirseniz yüzde yetmişe kadar e, indirim oluyor. Dediğim gibi yirmi Akif Rumeysa, hani tüm bebek arabalarına, tüm e, kaşıklara, hani e, kaşık dedim şey, e, tabaklara falan, yani her şey aslında. E, hepsine geçerli. Benden de biliyorsunuz gerçekten çok memnunum hani Twistshake ürünlerinden. Bu sefer de o beşiğini tercih ettim. Zaten hep aklımdaydı. Sadece Zeyt Mirza'nın biraz büyümesini bekledim hani e, kullanabilmesi için. Aslında sıfır e, kilodan itibaren yani kullanılabiliyor. Ama ben diğer beşiğimin hani bebek pusetini kullandığım için bu arabayı yeni geçtik ve bu da genellikle tatil için falan kullanacağız. Hani çok pratik, gerçekten çok hafif. Hele ki Paris'te bayağı işimizi gördü. Ee, evet, fazla uzatmayayım. O videoyu şimdi size e, izleteceğim. Ondan sonra da e, evden çıkıyoruz biz. E, çünkü dışarıda birkaç işimiz var. Oğlum yine sesi geliyor. Bir an önce çıkmamız lazım. Ee, birkaç işimiz var. Paketimi alacağım. Banka işimiz var. Ee, mecbur bugün halletmemiz lazım. O yüzden çıkıyoruz. Bir de yarın misafirim olduğu için birkaç eksiğim var. Alışverişe gideceğim. Öyle. O zaman biz çıkalım. Sonra tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, bebek arabamız geldi Twishake'ten. Bunu e, tatiller için aldım. Çünkü bizim <laughs> Cybex e, bebek arabamız <laughs> e, şey çok çızılıyor havalimanında ve ağır olduğu için hani böyle merdivenli yerlerde bayağı zorlanıyoruz. E, o yüzden <laughs> o yüzden böyle hafif bir e, bebek arabası tercih ettik. Zaten bunu eminim birçoğunuz biliyordur, Twistshake markası. E, annemde de var. O da çok memnun. Gerçekten çok hafif ve çok kolay kapanıyor.
Evet, ben de aldım. Şimdi hep birlikte açalım. Hadi açalım bakalım.
Rümeysa'nın vazgeçilmez kişi.
Bu arada yarın Paris'e uçuyoruz. Siz bu videoyu sonradan izleyeceksiniz. İndirim kodu olduğunda paylaşacağım çünkü. Evet, sizlere de indirim kodum var tabii ki de. Aşağı zaten yazacağım.
Bir saniye.
Oluşumun sesi.
Senin ses tellerine kurban olurum.
Hadi açalım bakalım.
Seni veren Allah'a kurban olurum.
Ee, bej rengini tercih ettim.
Evet arkadaşlar. Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Şimdi öncelikle şöyle ufak tefekten başlayalım. Şöyle bir güzel bir bardak tuta, tutamak mı diyorlar, ne diyorlar?
Kup oldu. <laughs>
Küp oldu. Küp olduymuş.
Evet, bunlar aksesuarları.
Wow.
Şemsiye. Bu lazım değil şu an yaz için.
Şemsiye.
Direkt içine dursun o.
Wow, anlatılıyor.
Anladım. Süper.
Bu neymiş bakalım. Ha, bu da telefon şeyiymiş gibi.
Telefon tutucu.
Telefon var mı acaba içinde?
Buna çok seviniyorum. Hayır, <laughs> telefon yok tabii ki de.
Telefon yok mu? Okey.
Buna çok seviniyorum arkadaşlar.
Ne varmış bakalım.
Böyle tüm set halinde de satın alabiliyorsunuz.
Hmm. Arkadaşlar bu da e, yağmurluk.
Aa, bu lazım. Bunu yarın götüreceğiz.
Bu lazım olacak.
Aynen.
Orada yağmur mu göstermişti?
Yani cumartesi yağmur gösteriyor da bakalım.
Ama fark etmez.
Ama fark etmez.
Fark eder mi?
Full teşlikat.
Ha bu e, ne için?
Aha, oğlum alıyor. Dur baba.
Evet, devam et.
Devam ki.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tekerleğimiz var.
<laughs> Akif, o kadar da detaya girmeye gerekmiyor. Bence direkt çıkart da öyle bakalım.
Ya hak.
Çok hafif ve pratik bir şey.
Bismillah. Ee, bu arada bir şey diyeceğim.
O yüzden tercih ettik.
Hafif.
Kapanması da kolay.
Maşallah.
Akif, Cybex'ten bunu bir kıyasla istersen.
Şimdi şimdi sıkıntı nerede biliyor musun? Ben bunu açamam, söyleyeyim buna. Nasıl açılıyor bu?
Nasıl açılıyor?
Ha şu şu şuradan çıkıyor, tamam.
Nice soru.
Ya hak. E.
Hemen oluyor. Tek tekerlerini takacaksın o tarafın.
Lan.
Da.
Lan tekerler nerede?
Müssen Räder hin.
Tamam lan, kızma lan.
Hadi onu da takalım. Ondan sonra size göstereceğim. Burada aşkım bak. Bu mu? Nein.
Bir saniye biraz.
Aslı doch. Şu neymiş kız? Ha, bu da sinekler için. Bu da yaz için. Şu ikisini açmayacağım. Şunu takacağım. Bunu takacağım.
Diğer tekerlek nerede?
Ve yağmurluk.
Diğer tekerlek nerede?
Bu neymiş?
Aşkım diğer tekerleği verir misin?
Şeyde, ha burada vermiştim de. Aa aşkım neyi unutmuşum biliyor musun? Twishake'in full sakını unutmuşsun.
Ups.
Hani bacaklarını örtmek için.
Ups.
Neyse artık Cybex'inkini takarız.
Ups aşağı. Mizoş.
Bu kafa için sadece.
Ups aşağı oğlum. Ups aşağı babam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir kumaşı vardır. Şöyle görüyorsunuz. Şurada kafa terlememesi için.
Ne? Kafa terlememesi için mi?
Ne için ya bu?
Aşkım o yastık gibi yumuşak olsun diye.
Nerede kız kağıdı?
Aktım.
Neyse doğrudur, sen daha iyi biliyorsun.
Evet. Sonuç bu şekilde.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada e, rengi de çok hoşuma gitti ha.
Aynen beş.
Genellikle biz siyah, aynen.
Ekstra bu rengi istediğim için bayağı bekledim.
Biz genellikle siyah şey yapıyoruz ama bu renk de hoşuma gitti yani.
Ama şu an e, ya şu an geldi stokta, yine var sanırım.
Siyah e, böyle krem rengi şöyle yakışmış yani.
Aynen.
Böyle şu renk, şu renk.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok pratik, kapanması ve hafif olması tam tatillere gidilecek bir e, araba.
Görüyorsunuz. Yani evet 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 evet. Çok praktik yani.
İndirim kodumu dediğim gibi ekleyeceğim. Bakın şöyle içecek tutucusunu koydum.
Arkadaşlar evet evet. Aynen aynen aynen. Bak şöyle şöyle koyabilirsiniz.
Sonra
Mesela bak şöyle şöyle.
<laughs> Akif.
Evet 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 evet. Evet evet. Lan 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 oğlum.
Aynen.
Bir saç bu senin lan.
Şu e, çantamı direkt aldım. Buraya takacağım. Bakalım hani tutacak mı?
Nereye?
Şu.
Nereye takılıyor?
Şuralara. Ama tutar çünkü çocuk içinde oturunca. Değil mi?
Hiç sanmıyorum. Bu tehlikeli madde.
Bir dene bir.
Niye biliyor musun?
Ya ağır şeyler koymayacağım ama.
Niye biliyor musun? Ağır şey koymayacaksın. Çünkü kaynanamda yaşadım.
Hı, aynen.
Böyle kaynanam buraya bir torba almış. Şimdi doldurmuş. Bak şöyle yaptım.
Aynen, ağır şeyler koymayacağım çünkü hafif araba.
Şu şekil bak. Tutup gidecektim şöyle, tamam mı? Şöyle yaptım tak. Hepsi yerdeydi.
Oy. Evet teyzeleri. Oluşumu da böyle sıkı sıkı giyin, sıkı sıkı <laughs> giydirdik. Şimdi hemen arabaya gidiyoruz. Değil mi Balpeteğim?
Ölümlü.
Şu an çok şükür daha iyi de inşallah gece yine öyle olmaz ya. Ben de zaten hastayım.
Geçmiş olsun hayatım, neyin var? <laughs>
Akif sana da geçer ha. O değil de hep unutuyoruz aslında.
Senden gelen bana gelsin gülüm.
Bir kere de senden bana geçmişti, şimdi kesin benden sana geçecek.
Dert mi o da? Sıkıntı yok, ben çekerim. Müzişim.
Arsız bela. İsyankar rapçi Akif.
Asi Style'a.
Hadi çıkalım. Her şeyi aldık mı ya? Yok şu. Ee, tırnak renkleri nasıl var da tam kış, yılbaşı rengi. Şöyle göstereyim. Bu arada gerçekten artık sinir oluyorum yani. Çoğu zaman paketim geldiğinde ben evde oluyorum.
Yakala gel gel.
Ama eve e, zile basmıyorlar yani, getirmiyorlar. Direkt paket istasyonuna götürüyorlar.
Kerim benim izliyorsan oğlum paketimi getir lan.
Hadi gidelim. Ya bu çocuk gerçekten <laughs> tam bir meraklı. Kafası şu an uzanmıyor, uzatmıyor yani. Kafasını sürekli kaldırıyor. Anneciğim geriye yaslanır mısın artık? <laughs> Allah'ım ya, bücür adam.
Öyle.
Aşkım araba nerede? Ay soğukmuş gerçekten. Akif'e sordum e, kolcuk giyinin mi diye. Soğuk mu falan, o da dedi ki soğuk. Gerçekten de öyleymiş.
Buz Bir bakayım ben çalışıyorum biliyorum.
Keşke botlarımı giyseydim.
Sen hele bir de sabahları ne çekiyorsun buradaysan.
Ay sabahları hiç düşmek istemiyorum. Ben otelde çalışınca sabahları abo buz gibi.
Sabah yedide iş başı. Oh my god.
Ben o yolda aynen ben on dakika yürüyordum, o kadar üşüyordum.
Lan üşümesi bile kötü lan.
Sen bir de çalışıyorsun ya.
Allah'tan şuradan şurada bir ayım kaldı, sonra evdeyiz.
Evet bir ay.
Üf, en sevdiğim.
Sonra da okulun başlıyor ama.
Aynen. E, herhalde evde yemişiz.
<laughs> Vallahi.
Aynen.
Ya ben taşlar.
Egal, yapacak bir şey yok.
Neyse hadi gidelim.
Evet. Biz alışverişimizi yaptık. Mirzamızı aldık. Gidiyoruz. Hadi Rümeysa.
Yaptık mı?
Yeter bize. Bize Mirzamız yeter. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar, ekrana geldik.
Evde soğan var da yine de alayım birkaç tane.
Alışveriş yapıyoruz. Al al. İyi olur.
Ama hep şey.
Ben de kendime şöyle bir şey aldım. Hiç bu zamana kadar yemedim bundan. Deneyeceğim, bir tane aldım çünkü. Grapefruit, bu kırmızı olan var ya. Gördüm ama hiç denemedim yani.
Neyi denemedin?
Ben böyle e, bilmediğim şeyler genellikle yemiyorum, biliyor musun?
Neyi denemedin?
Yeah.
O mu ne?
Çay kaşığı.
Ee, was brauche ich noch?
Hadi bakayım Mirzaşım. Mirzaşım. Vagelini al yanına.
Dur dur buradayım.
Du musst das immer mitschleppen. Her zaman yanında bulundur. Değil mi Mirzaşım?
Var.
Rümeysa Hanım, ne yapıyorsunuz? Hop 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 hop.
Tamam, buradan başka bir şey lazım değil.
Hı? Pis. Eyvah.
Arkadaşlar Türk dükkanından çıktık. Eşyaları eve bıraktık. Şimdi um, şeydeyiz. Oteldeyiz. Eve gidince gösteririm ne aldığımı. Pek çekemedik çünkü. Ne domatesleri inmiş. Ama aldım. Kakiler de inmiş. Akif seviyor. Sonra alayım. Uzak Mirza'yı aldı ve gitti. <laughs> Elektronik eşyaları bunun yanına. İyi bir aldım. Evet arkadaşlar, biz tekrardan eve geldik. Akşam oldu resmen. Ee, bayağı bir işimiz vardı. O yüzden uzun sürdü ama bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim. İlk başta bir em, paketimi almaya gittik. Ondan sonra zaten paketim de yani çok saçma sapan bir yerdeydi. Evden on dakikaydı arabayla. E, normalde bizim burada postane var ama anlamadım. Her neyse oradan çıktık, e, bankaya gittik. Bankadan çıktık, Türk dükkanına gittik. Türk dükkanından çıktık, Alman marketine gittik. Ve şimdi eve geldik, dediğim gibi her şeyi tezgahın üzerine dizdim. Ve sizlere hemen göstermek istiyorum e, yerleştirmeden. Hatta hemen şimdi gidelim ve size göstereyim. Gerçekten alırken bu kadar çok olduğunu görmedim.
Ama evin ihtiyaçları yani. Ee, ve bu hafta içi de ben pazartesi günü alışverişe gitmiştim. Bir kısmını da o zaman almıştım. Çünkü iki haftadır eve doğru düzgün alışveriş yapmıyoruz. Bir annemlerdeydik, bir Paris'teydik derken e, pek alışveriş yapmamıştık. Bu taraftakiler Alman market, bu taraftakiler Türk market. Hemen başlayalım. Ee, şöyle yumurta aldım. Sonra portakal aldık, mandalina aldık. Ee, benim en vazgeçilmezim. Hofer'in bu sushi box'unu çok seviyorum. O yüzden e, kendime aldım. Şöyle kaki aldık. Bunun Türkçesi hurma bir şey miydi? Hurma meyvesi mi? Neyse, anladınız. <laughs> Sonra şöyle bir makarna gelmiş Hofer'e. Aşırı lezzetli durmuyor mu? Zaten bunların tadı çok güzel oluyor. Ve görmüşken aldım şöyle. Ondan sonra iki tane pastalık çikolata. Ee, şöyle Lenor'dan e, çamaşırlarıma. Kola aldık, ice tea aldık. E, süt aldım. Evde var iki paket ama bir paket daha aldım. Çünkü süt çok tüketiyoruz. Hani hem kahve hem diğer şeylere. Kahvaltı için yarın ekmek aldım. Şöyle Buttergemüse aldım. Sebze. Şöyle bir çay gelmiş. Tam kışlık, en sevdiğim. Hemen aldım. E, un aldım. Şöyle Milchschnitte aldık. Salatalık aldık. E, muz. Şöyle iki tane margarita pizza aldık. Şöyle e, peçete mendil. Böyle e, her odada olsun istiyorum. Evde iki tane var. Çünkü burnum akıyor biliyorsunuz ki ve zaten lazım oluyor. Sonra şöyle karamel gebek aldım. E, bunu e, bununla cheesecake yapacağım. Hatta şu an aklıma gelmişken onları unuttum çıkarmaya arkadaşlar. Bu arada tuvalet kağıdımız. <laughs> Oraya astım. Şöyle de aldım. Bir saniye. Şöyle gerçek lotus aldım. Bunları Billa'dan aldığım için çantamda. Çantamdaydı. Şöyle çıkartabilsem. Heh. Bir tane de şöyle lotus aldım. Dediğim gibi pasta için. Ee, Philadelphia. Aa, şu an bir şey unuttuğumu fark ettim. Magerquark unuttum ama yarın alırım neyse. Çünkü yarın yapacağım zaten. Limon aldım. Şöyle Schlag, e, Obas, krema. Chips, avokado, iki tane kahve. Bunları ben seviyorum. Şöyle e, latte. Akif'in Red Bull'ları. Gerçekten yani sigarayı bıraktığından beri kendini bayağı bir Red Bull'a verdi. Bu da çok kötü tabii. Ama bakalım. İnşallah bunu da bırakır. <laughs> Ondan sonra şöyle pamuk aldım. Bunu gösterdim. Savaram'ın Türkçesi krema gibi bir şey arkadaşlar. Ee, tereyağı, şöyle fındık aldım. Kendime ekmek aldım bir tane şöyle. Ve iki tane chipsimiz var. Bunlar hepsi böylece e, Alman marketi alışverişimizden. Ondan sonra da Türk marketi, hemen geçelim. Şöyle burger ekmeği aldım. İki paket e, şey Patlıcan, biber, yeşil biber. Sonra şurada domates var. Burada soğan var. Burada etlerimiz var. Onu şimdi açmayacağım. Şöyle kabak aldım ek gıda için Zeyt Mirza'ya. Salam. Şöyle Yörem'den kaşar peynirimiz var. Şöyle iki kraker. Sonra çin, cin. <laughs> Tövbe tövbe. Ondan sonra kek. Schnitzel efendim. E, oraya koydum aşkım. Bu arada e, Zeyt Mirza banyo yaptı. O ayıcıklı var ya. Aynen orada duruyor direkt. E, Wickeltişin üstünde. Aynen e, üstünü giydiriyor şu an, banyo yaptı. Ondan sonra tatlı patates, ömür yoğurt, iki tane çekirdek. Bunu Akif almış. Bu ne? Grapefruit'miş. Salçamız var. Evde az kaldı. En sevdiğim bu e, öncünün tatlı biber salçası. Sonra bu turşuyu da zaten ben bir hafta içinde bitiririm zaten. Çok seviyorum acıyı. E, Gizli Bahçe'den şöyle lavantalı bir e, sprey çıkmış. Kesin bayağıdır var da ben ilk defa görüyorum. Sonra bu Dusty de bayağı iyi yağ sökücü. Ondan aldım ve krem şanti aldım. E, alışverişimiz bu şekildeydi. Türk Market, bu arada fiyatlarını da söyleyeyim çünkü çoğu zaman unutuyorum.
Nasıl?
Türk Market, aynen öyle. Ama üstüne bir şey giydirelim çünkü önü açık ya.
Bu ne kadar alışveriş lan.
<laughs> Değil mi? Hiç fark etmedik alırken. E, Türk Market seksen euro çık, e, tuttu arkadaşlar.
Abi nasıl heyecanlanıyor baksana. Bunlar hepsi oğlumun.
Burası Hofer altmıştı glaube ich, değil mi?
Bunların hepsi oğlumun. Biz
Oğlum günah ama. Oturma üstüne.
şöyle şey limonların üstüne oturdu.
<laughs> Banyo yaptı da.
Oo.
Ay kafasını vurdu.
Oo, kafa acıdı.
O atlet de üstüne bir kazak giydirelim.
Oo.
Bak önü açık. Değil mi bir tanem?
Kurban olsun babiş. Ben bıcı bıcı yaptım oğlumu. Bıcı bıcı yaptık biz.
<laughs>
Miş oldum oğlum.
Minnak bey. Evet arkadaşlar, alışveriş böyleydi.
Bu arada her çocuktan böyle kız.
Hı?
Şöyle böyle buralarında böyle. Şurada gıdı yok ya mesela. Bak. Şey boynu gözükmüyor ya.
<laughs> Aynen.
Buralarında böyle bir şeyler birikiyor böyle elbisenin şeylerinde.
<laughs> Yani normal o. Kir birikiyor.
Ne oluyor? Evet.
Evet, böyleydi alışveriş. Evet arkadaşlar, bir saniye ses kısayım. Ee, saat şu an dokuz oldu. Ee, Zeyd Mirza yaklaşık bir saattir uyuyor. Bakalım inşallah bu gece daha iyi uyur. Dün gece çünkü hiç uyumamıştı. Ben de şimdi burada keyif yapacağım. <laughs> Alışverişi yerleştirdim. Çamaşırım vardı, onları kaldırdım. Şimdi şurada şöyle kendime sushi almıştım. Gösterdim zaten. Böyle <laughs> mum ışığında sushi yiyeceğim. Burada da direkt videoyu kapatayım diyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bu arada Misafir dizisine bakıyorum. İkinci bölümü çıktı dün sanırım. Aynen dün çıktı. Bayağı sevdim. Onu izliyorum şu an. Hepinizi öpüyorum.